Ben abdest almaya gidiyorum.
Allah biliyor ya. Hiç istemedim ben o kızı sana. Bak gülüm, bak bu aileye bir şey borçluyuz falan diye düşünme sakın ha. İstemiyorsan çeker gideriz memlekete. Ezerler oğlum onlar bizi. Biz çok başkayız onlardan. Tamam. Mine seni çok seviyor. Beraber büyüdünüz belki ama evlenince 3-5 aya her bir şey değişir. Sen onun hayatına ayak uyduramazsın canımın içi.
Annem, ben bugüne kadar istemediğim hiçbir şeyi yapmadım. Hem gerekirse Mine benim hayatıma ayak uydurur. O kimselere pabuç bırakmaz. Bugüne kadar bizim için çok savaştı, gerekirse yine savaşır.
Murat,
Hı.
sen seviyor musun bu kızı? Ha? Böyle kalben ama, ha? Sahiden, ha?
Seviyorum tabii anne. Mine sevilmeyecek gibi bir kız mı? Hem tamam artık sen bunları düşünme, üzme de kendini. Baksana millet ne halde. Şimdi bunların zamanı değil. Ben ne yapsam turşu? Senin bu son yaptığın turşu oldu değil mi anne?
Var birkaç gün ama senin için olmuştur diyelim ha.
Olmuştur, olmuştur.
Tövbe tövbe. Zemzem ya bir havlu yok. Oğlum sen gece gece turşu mu yiyorsun?
Hı.
İstasyonun çıkacak oğlum ya. Bir su iç üstüne bari. Nereye koyuyorsun bu havluları be? Bir türlü bulamıyorum. Ne? Burada mı?
Tamam, al, al, al.
Ha iyi.
Veysel, gözünü seveyim, mani ol.
Ne?
Mani ol bak. Toplanıp memlekete gideriz. Bak, bunca boya getirdik evladımızı da. Ha? Kendini kurtardı çok şükür. Az buçuk para da biriktirdik. Kimselere muhtaç değiliz artık.
Ben senin nasıl derdini biliyorum. Sen yıllardır benim bu çiftliğe geldiğim günkü o olayı düşünüyorsun değil mi? Biliyorum. Biliyorum.
Ya biri Murat'a deyiverirse?
Demez. Demez, korkma. Ziya Bey'le birlikte o iş mezara toprağa gömüldü, bitti. Bundan sonra da bu işi kazıyacak, kurcalayacak kimse kalmadı. Hepsi tükendi.
Ah, inşallah öyledir.
Ya korkma diyorum sana kadın ya, korkma. Ya bak hayırlısıyla şimdi ben gideyim şu İzmir'deki bu işi halledeyim, geleyim. Oğlanı da bir güzel yuvasına yerleştirelim. Ha? Seninle beraber şöyle bir rahat bir oh diyelim be hanım. Ha? Aman gözünü seveyim ya. Sil yüzünden şu dertli bakışını kadınım ya. Bir yüzünü güldüremedim senin be.
Bak, geçmişi unut. Geçmiş yok artık. Geleceğe bak artık. Gözünü seveyim kadınım. Geleceğe bak. Oğlum telefonun çalıyor.
Baba açsanıza siz. Benim ellerim bulaşık.
Geç sen bak.
Heh. Oğlum, İsmet arıyor.
Aç annem aç.
Heh, İsmet. Ne?
Ne oldu, ne diyor?
Kaza olmuş, ezik hayvan getirmişler.
Tamam, hemostatik ilaçlarını yapsın, geliyorum ben de hemen.
Hemostatik vereceğimmiş hemen İsmet.
Çok teşekkürler. Alkışlarımız susmuyor çünkü sahneyi Natali'ye ve güzel dansına bırakıyorum. İyi eğlenceler.
Var ya şuradaki ay gri olan, ben onlara bayılıyorum.
Hangi renk? Ya çok güzel. Bizimkiler çok rahatsız ha.
Ha, ne güzel orada oturulur değil mi?
Gerçi.
Buyursunlar.
Ay Bahri Bey yok mu?
Buyurun içeride.
Ay ne güzel iyi.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz, buyurun.
<laughs> Bahri Beyciğim merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler, siz?
Çok mersi. Ya kızım için ben vantilatör bakıyordum.
Bu havada.
Ya onlar şeyde kullanacaklar, klipte kullanacaklar. Öyle şarkı falan filan yapıyorlar da onun kliplerini çekiyorlar. İşte eğlencesine öyle şeyler. Zaten vantilatör her zaman lazım değil mi? <laughs> Yazın falan çok sıcaklarda da gayet iyi olur. Var mıdır acaba bize göre böyle bir uygun vantilatör?
Yazlık modeller henüz gelmedi ama ben buldururum size. Buyurun bir çay içelim. Buyurun buyurun. Şöyle alayım. Buyurun.
Ben bakınayım biraz.
Küçük hanım ne içer?
Ay Gülizar, bak Bahri abin ne içer diye soruyor.
Heh. Abi ben bir kola alırım.
Evladım iki çay bir kola.
Suzi!
Heh.
Bak bu saç maşaları çok iyi. Alalım mı bir tane?
Kız öyle her şeye atlama. Sen şey yap, istersen eksikleri tamamlamaya git. Ben seni burada bekliyorum.
Tamam, gelirim.
Aa.
<laughs> Önemli değil, önemli değil.
Gelirim ben.
Kolasını içseydi bari. Biliyorum, ona göre biraz yaşlıyım ama olsun, hamdolsun, gücüm kuvvetim yerinde. Suzan, eğer bu işi oldurursan o dakika borcunu öderim. Hem üzerine bir de ev yaparım. Vallahi bak, biliyorsun benim çoluğum yok, çocuğum yok. Bütün varım yoğum hepsi Gülizar'a kalır. Fena mı rahat edersiniz? Bak, kıza yazık olacak. Bunların eline düşecek böyle giderse. Yemeden içmeden kesildim. Ya çok kötü aşık oldum ben bu kıza. Ha Suzan, ne dersin?
Ben bir şey yapayım, düşüneyim. Tabii kıza da sormak lazım. Ya ben, Bahri Bey ben kaçtım, sonra şey yaparız, tamam. Hadi.
Abla iyi misin?
Ha?
Ters bir şey mi oldu içeride? Bir canını mı sıktı?
İyiyim, iyiyim Hilmi'ciğim. Yok, yok hiçbir şey ablacığım. Sağ ol.
Gel bırakayım abla. Ya da bir taksi çevireyim.
Ha?
Hava çok soğuk.
Yok yok ya. Biraz yürüyeyim, iyi gelecek bana. Sağ ol ablam, sağ ol.
Sen bilirsin abla.
Ben de benim peşimde sanıyorum haftalardır. Kart domuz. Yarı yaşında kızıma göz koymuş. Allah'ım ben ne yapacağım ya? Ölümlerden ölüm beğen işte. Çocuk ya Şerif'in sermayesi olacak ya da Bahri'nin karısı. Çok güzel sahip çıktın emanetine Suzan. Çok. Aferin sana. Allah belamı versin benim. Allah hepinizin belasını versin.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.